Ben de aziz milletimize, Düzce'mize tekraren geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Tabii her afette olduğu gibi yine Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devletimiz tüm imkanlarını seferber etmek suretiyle afet bölgesindeydi. Bu afette de Düzce'mizdeydik. Düzce'mizde vatandaşlarımızla birlikte seferberlik ruhuyla hareket ettik ve yapılması gereken tüm çalışmaları sahada bir fiil bütün mesai arkadaşlarımızla birlikte yoğun bir şekilde sürdürüyoruz. Ve vatandaşlarımızın sorunlarını, problemlerini, ihtiyaçlarını gidermek için de AFAD'ımız, Kızılay'ımız, jandarmamız, emniyet güçlerimiz, valiliğimiz, belediyemiz, ilçe belediyelerimiz, yine TOKİ'miz, İller Bankamız, Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüz, bütün bakanlıklarımız seferberlik ruhuyla hareket etmektedir. Ve sahada bir fiil köy köy, mahalle mahalle gezip vatandaşımızın ne ihtiyacı varsa yerinde tespit edip çözmek suretiyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu kapsamda Gölyaka merkezli deprem vesilesiyle hem Gölyakamızı, Gümüşova'mızı, Çilimli'mizi ve Cumayerimiz ki depremden en çok etkilenen ilçeler ve Düzce merkez, burada hasar gören tüm mahallelerimizde, enkazlarımızda, ağır hasarlı binalarımızda gittik, tespitlerimizi yaptık ve vatandaşlarımızın bu noktada ne talebi varsa o talepleri de hızlı bir şekilde gidermenin gayreti içerisinde olduk. Tabii bir taraftan geçici barınma, gıda ihtiyaçları giderilirken diğer taraftan da hızlı bir şekilde hasar tespit çalışmalarımızı başlattık ve şu anda Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüz, yine ilgili kurumlarımız, belediyemiz, TOKİ'miz, İller Bankamızdan aldığımız desteklerle birlikte sahada altı yüzü aşkın hasar tespit çalışması yürüten arkadaşımız var. Tabii havaların da yağışlı gideceği öngörüsüyle hasar tespitini bir an önce bitirmek arzusuyla çalışıyoruz. Tabii bunun yanı sıra yine riskli gördüğümüz binalarda yapı izleme, yine binaların lazer tarama cihazlarımızla, mobil laboratuvarlarımızla birlikte de araçlarımız gerekli her türlü tespiti yapıyorlar. Hızlı bir şekilde hasar tespitleri yapmak ve vatandaşımıza bundan sonraki süreç için yol haritasını sunmak en büyük arzumuz.
Bu araçlarla yine çalışma arkadaşlarımızla birlikte de bu hizmeti veriyoruz. Şu an itibariyle bize gelen taleplerin büyük bir kısmını e, hallettik. Tüm hasar tespit çalışmalarına da baktığımızda yüzde yetmişe yakını Düzce genelinde hasar tespitlerin yapılmış oldu ve toplamda dört bin üç yüz on altı binada on beş bin bağımsız bölümde hasar tespit çalışmaları şu an itibariyle yapılmış oldu. Bu kapsamda Gölyaka'da iki, merkezde dört binamız olmak üzere altı binamızı acil yıkılacak olarak belirledik. Cuma yerinde yedi bina, dokuz bağımsız bölüm. Çilimli'de beş bina, yine dokuz bağımsız bölüm. Gölyakamızda da, orası da merkez üssü, yirmi üç bina, kırk iki bağımsız bölüm. Gümüşova ilçemizde dokuz bina, on altı bağımsız bölüm. Bir de merkezde bilhassa yapı stoğunun e, eski olduğunu tespit ettiğimiz alanlar bunlar. E, bu alanlarda da yirmi bir bina otuz bir bağımsız bölüm olmak üzere Düzce genelinde acil yıkılacak ve ağır hasarlı yetmiş bir bina otuz dört bağımsız bölüm, yüz otuz dört bağımsız bölüm e, tespit edildi. Tabii bu tespitlerle birlikte Sayın Bakanımızın da açıkladığı gibi bir taraftan da kira, eşya ve taşınma yardımlarını vatandaşlarımıza veriyoruz. Hızlı bir şekilde burada da jandarmamız, emniyet güçlerimiz vatandaşımıza her türlü desteği sağ olsunlar veriyorlar. Gönül birliği içerisinde bu süreci de yürütüyoruz. E, vatandaşlarımızı güvenli alanlara taşımak suretiyle hemen acil yıkılacak binalarda yıkım sürecinde valiliğimiz koordinasyonunda yürüteceğiz. Tabii bir taraftan da Düzceli vatandaşlarımıza ben hasreten teşekkür etmek istiyorum. Hepsi oldukça bilinçliler. Hem deprem esnasında hem de deprem sonrasında yapılacaklarla ilgili harfiyen e, tüm yapılacakları yerine getiriyorlar. E, hasar tespit noktasında da vatandaşlarımızın beklentisi vardı. Şimdi bugüne kadar yapmış olduğumuz hasar tespit çalışmalarını e, E-Devlet üzerinden hasar tespit nokta gov nokta tr adresinden vatandaşlarımız öğrenebilir. Aynı zamanda bunları AFAD'ımız yarın e, gelip hem bizim ofislerimizde hem e, AFAD'da e, kimlik numaralarına göre de binaların hasar tespitlerini öğrenebilecekler. Burada Az hasarlı veya hasarsız olarak evleri tespit edilen vatandaşlarımız evlerine girebilirler. Ağır hasarlı vatandaşlarımız ki zaten uygulamada da bu net bir şekilde tarif ediliyor. Ağır hasarlı vatandaşlarımız evlerine giremeyecekler ve binaların yıkım ve taşınma sürecini birlikte yürüteceğiz. Tabii bu noktada bir taraftan bu hasar tespitlerini yaparken diğer taraftan da işte altyapı, elektrik, doğalgaz işlerine ilişkin hasarları giderme çabası içerisindeydik. Düzce'mizde de belediyemizle İller Bankamız birlikte ufak altyapı hasarları vardı. İçme suyunda, işte kanalizasyonda, yağmur suyunda. Bu hasarları da belediyemiz hızlı bir şekilde İller Bankamızın de destekleriyle giderdi ve şu an şehrimizin içme suyu ulaşmayan hiçbir bölgesi bulunmuyor. Bakanımızın da açıkladığı gibi yine biz belediyelerimizin altyapı çalışmalarını yapmak üzere İller Bankası Genel Müdürlüğümüz eliyle şu an için on milyon lira kaynak belediyelerimize aktarıldı. Tabii burada tıpkı daha önceki afetlerde olduğu gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın da bir fiil anlık takibiyle nasıl İzmir'de, Elazığ'da, Malatya'da e, afetlerde olduysak, sellerde yine Kastamonu, Rize, Bartın, Sinop'ta olduysak, Antalya, Muğla'daki yangınlarda vatandaşlarımıza sözlerimizi verdik ve o sözler çerçevesinde yeni yerleşim alanlarında hızlı inşa ettiysek aynısını Düzce'mizde de yapacağız. TOKİ'mizle çalışmalarımızı yürütüyoruz. Daha önce açıkladığımız sosyal konut projemiz kapsamındaki evlere ilaveten ağır hasarlı binalarımız, yine acil yıkılacak binalarımız için zemin artı üç dört katı merkezde geçmeyen e, projelerimizi arkadaşlarımız hazırladılar. Zaten mevcut sosyal konuta ilave edeceğiz bu projelerimizi ve en kısa sürede merkezde zemin artı üç dört katı, e, zemin artı iki üç katı geçmeyecek şekliyle binalarımızın inşasını en kısa zamanda yapıp vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Köylerimizde var. Köylerimizdeki evlerimize de tek katlı yine e, Karadeniz mimarisine, Düzce'mizin mimarisine, değerlerine, ihtiyaçlarına uygun bir şekilde tek katlı köy evlerimizin de e, inşasını yapıyor olacağız. Tabii burada e, Düzceli vatandaşlarımız e, bizle birlikte her zaman e, omuz omuza hareket ettiler. E, bütün vatandaşlarımız müsterih olsun. Biz e, söz verdiğimiz bütün işlerimizi yaptığımız gibi yine afet konutlarımızı da en kısa sürede yapacağız. Tabii bir taraftan da bu afetler, depremler bize e, kentsel dönüşümün, deprem dönüşümün ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösteriyor.
Tabii bugüne kadar biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde üç nokta iki milyon konutun dönüşümünü tamamladık ve şu an sahada da devam eden iki yüz elli bin konutun dönüşümü var. Yine doksan dokuz depremi sonrasında yapmış olduğumuz meclisimizdeki düzenlemeler, yapı denetim sistemindeki değişikliklerle birlikte bugüne kadar altı nokta altı milyon ev ve iş yerinin e, denetimi de tamamlandı. Tüm bunlarla birlikte aslında yirmi dört milyon vatandaşımızı depreme dayanıklı evlerde oturtuyoruz. Düzce'deki daha önce yaşadığımız depremlerde Düzce'mize altı bin yedi yüz yirmi sekiz konut e, yapımını tamamladık. Vatandaşlarımız bu konutlarda oturuyorlar ve sağlam, güvenli, bu depremde de herhangi bir hasarla karşılaşmadık. Ee, yine buraya İlk Evim projemiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı proje kapsamında bin yüz konut inşa edeceğiz ki bu konutlarda da vatandaşlarımız depreme dayanıklı alanlarda kendilerini yine oturabilecekler. Gölyakamızda da yine diğer ilçelerimizde de bu projelerimizi e, devam ettireceğiz, yapmaya devam ettireceğiz. Yine belediyemizle, belediyemizin belirlediği sekiz tane kentsel dönüşüm alanı var. E, ki burada e, o yüzde yetmiş beş seksen dediğimiz ki bu depremde beş nokta dokuz şiddetinde olmasına, ivmesinin çok yüksek olmasına rağmen Düzce merkezde işte az önce de ifade ettiğim rakamlara baktığınızda hiçbir binamızın e, yıkılmadığını ve yapı stoğunun yüzde yetmiş beş sekseninin bu yapılan düzenlemeler, e, yapılan çalışmalarla birlikte yenilendiğini düşündüğümüzde e, şükrediyoruz. Hiçbir vatandaşımızın canına zarar gelmedi. Diğer az hasarlı ve kentsel dönüşüm alanlarıyla ilgili de belediyemizle birlikte inşallah bu çalışmaları yapacağız. Bir taraftan da işte iki bin on sekiz yılında çipli beton uygulaması başlattık ki artık dökülen bütün betonları bir fiil takip ediyoruz. Bina kimlik sistemi getirdik. Bina kimlik sistemiyle birlikte artık e, kimlikli binalarda e, binanın yapısı, statiği, işte projesi, e, buradaki oturan vatandaşlarımızın yine İçişleri Bakanlığımızla yapmış olduğumuz ortak çalışma çerçevesinde nüfus bilgilerine kadar her türlü bilgiyi AFAD'ımızla birlikte e, ulaşabiliyoruz ve e, altmış beş bin binamıza da bu anlamda dijital kimlik belgesi kazandırmış olduk. Ee, İnşallah biz kentsel dönüşüm projelerine kararlı bir şekilde devam edeceğiz. E, Düzce'de olduğu gibi tüm illerimizde yapı stoğunu e, tamamını e, kentsel dönüşüme tabi tutmak suretiyle depreme dayanıklı şehirlerimizin inşasını, ihyasını Türkiye yüzyılında da yapmaya devam edeceğiz ve iki bin otuz beş yılına kadar hedef koyduk ki bu hedef çerçevesinde tüm illerimizde çalışmalarımızı belediyelerimizle birlikte yapacağız ve hep söylüyoruz, deprem, deprem dönüşümü siyaset üstü bir mesele. E, Milli güvenlik meselesi bu manada da tüm vatandaşlarımızdan yine çağrımız kentsel dönüşümle alakalı e, belediyelerimizle, bakanlığımızla her türlü projeyi e, yapmak suretiyle e, kentsel dönüşüm seferberliğine katkı sunmalarını bekliyoruz. Ben tekrardan e, yaralanan vatandaşlarımıza beş tanesi zannedersem e, hastanede e, acil şifalar diliyorum. Tüm Düzce'mize, tüm ilçelerimize geçmiş olsun e, dileklerimi tekraren e, ifade ediyor. Rabbim bu afetlerden bizi muhafaza eylesin diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, teşekkür ederim. Sonra anlıyoruz. Anlıyoruz.